Evet, yurt genelinde toplumsal anlamda tepkiler var ve bu tepkiler gittikçe büyüyor. Genelde baktığımız zaman bu olaylar sonrasında e, dün de Başbakan Erdoğan da altını çizmişti. Sağduyulu davranılması gerektiğini ve fevri hareketlerden kaçınılması gerektiğini, gerekildiğini e, ifade etmişti. E, bunun psikolojik boyutunu da uzman psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la konuşacağız. Sayın Tarhan, Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Teşekkür ederim Yasin Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Ee, ne dersiniz, bu tür saldırılardan sonra tabii ki toplumsal anlamda bir tepkinin olması normal. Ama bunun kontrol edilmesi gerekiyor herhalde. Bu konuda da uyarılar yapılıyor devamlı ama e, sizin değerlendirmeniz tabii ki daha önemli. Terör örgütlerinin bir anlamda da amacı toplumsal hareketliliği e, tetiklemek. E, bu konuda siz neler söylersiniz? Ne tür mesajlarınız olacak efendim?
Şimdi e, bu benzer durumlar, yani tarih tekerrür ediyor, hep söylenir. E, Birinci Dünya Savaşı'nda mesela e, Arap, e, Kürt e, bir bakıma milliyetçiliğini harekete geçirerek İngilizler e, e, o zamanki İttihat Terakki'nin e, Türk ırkçılığı şeklindeki milliyetçilik e, yaklaşımlarını e, Araplara yanlış aktararak e, ve bir şekilde işte İstanbul'daki Osmanlı artık e, dinden çıktı, kafir oldu diyerek e, bir milliyetçilik e, duygularını uyandırdı. E, burada da o zamanki yani bilimin de desteklediği, hatta moda akım olan bu e, ırkçılık akımları nedeniyle ve e, hiç ayrılma niyeti olmayan Türk e, ve Arap e, beraberliği bozuldu. Ve bu o dönemde e, Kürt kökenli e, vatandaşlarımız o dönemde bu o dönemde bu oyuna gelmemişlerdi. O dönemde gelmemişlerdi. Fakat e, o dönemdeki değerler, sosyal değerler, toplumsal değerler e, ile bu bugündeki değerler özellikle yeni kuşak e, Kürt kökenli gençlerde zayıfladı. Ve teröre burada Türkiye'deki tabii e, kurulu düzenin de onlara yaptığı çeşitli haksızlıklar oldu. Kültürel haklarının verilmemesi gibi bir durum oldu. Bütün bunlar bazı kültürel argümanlar oluşturdu e, haklılık konusunda. Bu e, Türk-Kürt çatışmasını ortaya çıkarmak için bir yeterli bir zemin oluşmuştu. E, e, fakat e, son yıllarda ilginç bu açılım e, uygulama esnasında e, bir komplikasyonlar yaşandı. E, toplumda e, Kürt kökenli vatandaşlarımızın e, bir bakıma e, daha çok e, kendilerini özgür hisset, özgürlükle ilgili birçok haklarını elde etmeleri oldu. Bu o elde etmeleri kendilerine eşit vatandaşlık konusunda e, oldukça ileri bir e, noktaya getirdi. Bu nedenle amaçlanan Kürt Baharı tarzındaki Arap Baharı gibi bir şey yapılmasının gerekçesi ortadan kalktı. Bu gerekçe ortadan kalktığı için terörist artık teröristin Diyarbakır'da beş yüz bin kişilik bir yürüyüş yaptıramadığı için e, ümidin bittiği anda işlenen, e, yapılan eylemler vardır. Aşırı eylemlere yöneldi. Ve böyle bir durumda e, Türk e, milliyetçilerini e, infiale getirip yani Kürt altı yedili olaylarında nasıl Ermenilerin dükkanları kırıldı ve kaçırtıldı insanlar, burada aynı benzer şeyler yapılması ya isteniyor. Bunun için toplumun bunun e, arkasındaki e, tahrik e, e, argümanını çok iyi düşünmesi gerekiyor. Ve bu böyle bir o, toplumun bunun farkında olması, e, Sayın Başbakanımızın bu konudaki uyarısı daha çok e, bu böyle bir e, e, düşünsel zemine dayanıyor. Çok haklı gerekçeleri e, var. Bu nedenle toplumun öfkesini taşı yaşaması güzel bir şey. Böyle bir durumda öfke hissetmesi, kişinin, ben bu sabah kaç kişiyle görüştüm, neşesi yoktu. Evet. Kendini kötü hissediyordu ve konuşmak bile gelmiyordu. Yani ciddi bir toplumda bir travma haline oldu bu. Bu, bu travma aslında bir bakıma e, olumlu bir enerji haline dönüşebilir. Yani öfke enerjisi eğer akıllı bir şekilde yönetilirse, e, toplumda e, olumlu bir e, kanala yöneltilirse sorunu çözüm, çözecek hale gelebilir. Mesela e, Güneydoğu'da şu anda e, oradaki askeri birlikler yani oradaki halkı değil de kendisini koruyor gibi bir durumda. Yani güvenlikleri hep kendilerine yönelik, kışladan çıkmayan bir askeri yapı var burada. Genelkurmay Başkanımızın oraya gitmesi, yani şu anda Kuvvet Komutanı'ndan, Jandarma Genel Komutanı'nın orada olması ve e, oradaki asker komutanını başında görürse kışladan çıkar, terörist kaçacağı yer bulamak kalamaz teröristin. Bu nedenle burada askerin de motivasyonu gerekiyor. Kürt halkının da oyuna gelmeme konusunda Kürt kökenli vatandaşlarımızın bu e, Arap, Türk, e, Arap, Kürt e, gibi e, milli e, e, özellikleri, farklılıkları e, herhangi çeşitlilik olarak kabul edip benzerlikler üzerinde ilişki kurmamız gerektiğini unutmamaları gerekiyor. Yani bu e, öfkenin bu nedenle yaşanmasından hiç rahatsız olmayalım. Yani öfkenin, heyecanın, üzüntünün, kederin olması, bir e, işin içerisinde bir duygu katılması çözüme yaklaşmayı gösterir. Bu nedenle burada liderlik önemli tabii. Liderliğin e, kriz, öfkeyi krize dönüştürmeden e, yürütülmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için efendim. Sağ olun.
Oldu. İyi yayınlar efendim.
Teşekkürler efendim. Uzman psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuzdu. Sayın seyirciler, olayın psikolojik boyutunu aktardı bizlere.